Bir şey yok.
Eti beğenmedi.
Ekmeğin arasına koysan.
Ekmeğin arasına koy.
Ha yani. Ekmeğin arasına.
Ötekileri de ha, iki tane daha.
Ha, Bak hele.
Sorun yok ama.
Ormancı işi bekçiyim çağırsa bunu. İki kadeh attı mı tamam. Bitti bitti. Oldu ya dur oğlum. Ne var?
Kulakları uzun dana.
Benim adam geliyor yanımda ya. Ben sana dedim, ben, ben Ercan dedim ki hiçbir şey kaçma.
Sırtımda kartal tüyleri beni koruyor. Babayı kim koruyacak bilmem.
Oynarsın orada.
Oyuncular nerede? Bizim oyuncular vardı.
Burada burada. Baba. Baba.
Ereğli'den gelirken Ereğli, ben gelirken ben yağmurda tutuldum, ben yağmurda tutuldum. Çekelim şalvarımdan çekelim, şalvarımdan artık ben unutuldum artık ben unutuldum.
Yanlış oynuyorsunuz siz. Yanlış.
Ya oyuncular gelsin, ben yanlış oynuyorum. Ama!
Arpalar dize kadar, arpalar dize kadar gel yarim, dize kadar gel yarim, dize kadar. Rapalayım sana çok, rapalayım sana, dize kadar topuktan, dize kadar.
Kızılderililer doyuralım, hani kovboy.
Hayda!
Hay maşallah.
Hayır, onları çekme. Bizim arkamızda görünsünler. Gel Fehmi.
Ev yapın, evler yapın, Evler yapın Bolu'ya, yakın yapın Bolu'ya, yakın yapın.
Gel. Ama arkamızda onları da göster.
Ben doymadım Kızıldere'ye, damat yapın Kızıldere'ye, damat yapın.
Hayda! Yapışmaz. İçine doldu. Yeter, oynayacak adam kalmadı.
Herkes kaçıyor galiba. Hadi. Buyur bey.
Herkes sırasına teker teker. Herkes, herkes oynuyor, sonra çıkıyorlar, sonra yine
Hayda! Ben de bir teknik oldu.
Görünüyor, Altaydır görünüyor, tatilden mi şekerim? Salla, o yana da bu yana salla, salla koçum salla, o yana da salla. Ne kadar sallarsan salla, donuma düşecek son damla.
Hayda!
Kızılderili'den tavşan gibi kaçar. Buyur bey.
Aman oraya git lan. Kara koyun etli olur, kavurması tatlı olur. Kara koyun etli olur, kavurması tatlı olur. Yer üstüne yer sever, yer üstüne yer sever. Ölmez ama kanser olur. Salla koçum salla, o yana bu yana salla. Salla güzel salla,
Şöyle çek. Salla işte.
Ha? Daha düşüyor son damla ne lan? Şarbak
Aman aman. Aman. Dikkat et ayakların kaymasın.
Kovboy, dört çekere de kovboy.
Ceketimin kolu yok, bu işlerin sonu yok. Ceketimin kolu yok, o ortalığın sonu yok. Aramasan arama, aramasan arama, zaten bende kontür yok.
Bu yana da bu yana salla.
Salla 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 salla.
Güneşten hoşlanırım gel.
Beş dakika mola.
Bir ödemeler yapacak kardeşlerim vardı, yaptık dediler. Tamam. İki tane. Tamam. Haydi kamera. Haydi kamera. Yemek hani
Hazırlanmak üzere.
dokuz, üç, dört, beş.
Çekim, kayıt, motor.
Şimdi, Şimdi şöyle diyelim. Bolu Doğa Sporları ve Off- Road Kulübü olarak Kızılderili Kovboy ve pilot arkadaşlar ve de misafirlerimiz Kızılderili Kovboy kardeşliğini bir kere daha kanıtlamak, Kızılderililerin artık batayı karlara gömdüğünü göstermek için tüm sporcu, offroadçu kardeşlerimizle Bolu'nun gerçekten incisi olan Abant Gölü'ne geziye geldik. Bu bir kış gezimiz. Yani yirmi beş Şubat iki bin yedi bizim Boloff Kulübü'nün bir kış gezisi aslında. Çok mutluyuz. Yaratıcı, çok güzel hava verdi. Güneşli, biraz serin ama her şey mükemmel. Ustalarımız görüyorsunuz, köftelerimiz. Devam eder misiniz mali sekreterim? Benden bu kadar bu palavra.
İsmail abi bir dakika. Dumandan çekilirse Ha, orası iyi.
Tamam. Aman duman Duman
Ahçı arkadaşlarım görüşürüz.
Emeği geçen arkadaşlarım sağ olsunlar, Ercan Bey, Recai Bey burada. Reşat abimiz var. Her günü sayma, boş ver, o tezgah kenarında duruyor.
O da kötü o ya.
Burada olmak güzel. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Biraz yemek saati geldi.
Ustacı kardeşlerim ve de Paşa, Madalyalı Paşa. Reklamdan hoşlanmıyor ama daha hızlı söylenmiyor. Benim masanın üstündeki kupalar ve madalyalar bu gördüğünüz paşanın da. Kendisi Urfalı zannediyor, aslında Laz. Rize'de. Rize'de. Anlama.
Ha. Şöyle göle aldın mı abi, şöyle karşıda.
Doğa diye
Sıradan dolduralım, ekmekleri hazırlayalım yok.
Reis, Kızılderili'nin gözü olmaz.
Kim istiyor?
Şu tarafta.
Gel abisi şöyle. Şu tarafa.
Büyük küçük abi.
Büyük küçük ekmek şöyle. Büyük küçük. Hangisi istiyor?
Tamam, ben sana alırım. İsmail abi. İsmail abi. Dur, şurayı bir ayarlayalım.
Biraz.
Sen su bana ver. Sar. Öyle sarmana gerek yok. Şöyle alacaksın abi. Şöyle vereceksin abi. Arkadaş tutacak, dökmeyecek.
Öyle grand tuvalet gelirse olacağı o.
Haydi. Tamam. Kola, ayran, fanta.
Abant dedik abi, ne diyelim, dağ başı demedik ki. Gerçi
Büyük ekmek arkadaşlar. Büyük.
Tamam o zaman kaybol.
Ona göre küstük, ona göre dolduruyoruz işin dışında.
Öyle gelsin. Şöyle de. Ver abi. Ver. Tamam.
Volkan kola mı içiyor?
Afiyet olsun. Haydi. Haydi arkadaşlar. Böyle. Şöyle bir bir zahmet.
Nereye gidiyorsun? Gel. Gel şuraya girecek.
Üç tane. Tamam abi. Tamam.
Aman gitsin
Tamam abi. Sen oradan götür.
Tamam, ben Volkan'a
Arkadaşlar küçük ekmek isteyen küçük ekmek ona göre.
Küçük ekmeğimiz var, büyük ekmek var. Benim o. Kim nasıl arzu ediyorsa öyle söylesin. Ekmek artırmayın. Buradan da kolanızı alın. Birader tam çamur yerine.
Ayıp o. Pişmiş o da.
Az Ver abi. Ver buraya. Ver abi. Ver buraya. Buyur. Haydi büyük ekmek, küçük ekmek, büyük ekmek abi. Büyükten devam et. Mecbur ufaktan ver. Büyük abi. Tamam, hep büyük.
Var abi. Şu çalgıcı bankanın iki dakika verelim onlara.
Ekmek Tamam abi, verelim.
Nerede çalgıcılar?
Tamam.
Masadalar.
Verelim.
Kaç kişi? Ne?
İki iki iki.
İki mi?
İki ekmek vereceğim annemlere.
Ceza beş kağıt. Beş kağıt.
Evet, beş milyon borç Özcan Bey.
Usta beş milyon borçlusun.
Canınız sağ olsun ya.
Artık elin oynasın gülüm.
Tamam.
Hadi.
Nallı kuzu bunlar, nallı kuzu.
Gel.
Ercan abi arkadan tavşan gevşek kola göremedim.
Ya Kola. Ya içine kola içine kola al gel abi.
Nerede eşek var lan? Sok, sokta eşek
Artık yok abi zaten.
Artık yok.
Vardı.
Gelen sıradan gelsin.
Kola, ayran, fanta bu tarafa. Kola, ayran, fanta böyle sıra devam ediyor.
Aynen. E bunların markası ne istiyor abi?
Ne istiyor? Ne dersen de abi ya.
Ver ya kafana göre. Mersi.
Buyurun. Çöpleri düşün. Haftası bir tanesi.
Haydi güzel kardeşlerim gelin bu tarafa.
Biliyorum ben tanıyorum, ikiniz de tanıyorum.
Bak ona soğan koymuyorum.
Soğansız
Yok ben
Aşağıda yatacak, yat, yat. Evet, bacaklar yatacak, yapacak. İlgilenecek.
Leonid.